Aslan. Asil Aslan. Merhaba. Ne yapıyorsun? Sen bugün ne yapıyorsun? Aa, hayvanı kaydırağında mı? Köpekçik mi o? Aa, kaydı. <laughs> Eline mi kaydı? Bir daha yapalım mı? Yavaş yap ama, tamam mı? Merdivenlerden çıksın, ayağını çek. Evet. Aa, çok tatlı bir köpüşün varmış. Hadi tatlı köpüş bir kayalım mı? Aa! Düştü. Düştü. Ne yapalım? Kafası mı acıdı onun? Bant yok ama. Şimdi onu bir tedavi edelim mi? Kafası çok acımış. Sen doktor olur musun? Senin malzemelerin var bak burada, küçük küçük, bak bak. Burada. Bu ağzına bakıyorsun. Bununla iğne yapıyorsun. Bununla şurubunu içiriyorsun. Bununla stetoskopu takıyorsun. Bakıyorsun, kalbini dinliyorsun. Bununla da şey yapıyorsun Asil, bak tüylerini kesiyorsun kırt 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 diye. Burada da yemek kabı var. Kemiğimiz vardı bir de burada. Bu da. Aa, nereye koydun? Heh. Kemiğini de oraya koy. Orada karınlarını doyursunlar. Hadi hav havı bir tedavi edelim mi? Küçük hav havcıklar hastalanmışlar. Kalktı mı? Günaydın tatlı köpüş. Aa, çok acıkmış. Ye hadi. Aa, ne oldu? Aa, ne oldu? Beğenmedi mi? Et mi olmuş o? Beğenmedim onu. Niye atalım? Atmayalım bence. Atmayalım. Yok, oraya atma onu, oraya atma. Orada kaybolur o zaman. Hadi gel şimdi bak, canı yanıyor tatlı köpüşün. Bak ağlıyor burada, yapıyor. Tamam, oraya koy o zaman. Tamam, koy oraya. Tamam, tamam. Ablanın dolabına koy. Aa, bir de at varmış orada. Tık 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 tık. Ah. Aa, yapma yapma yapma, canı acıdı. Şimdi sen bir tedavi eder misin? Asil, tedavi eder misin? Canı çok acıdı. <laughs> Hadi şimdi kalbini dinleyelim mi onunla? Cücük. Büyüğünü getirme, gel. Ya getirme onu. Büyük doktor setimizi getirdik, hepsini döktü. Asya, şu anda çok karışık bir şey oldu biliyor musun? Niye döktün onları? Biz sadece köpekleri tedavi edecektik. O iğne çok büyük değil mi köpek için? İyi, hadi köpekleri bir tedavi edelim. Hav hav. Neredesin o diş? Hah.
Ağlamadı mı? Elin çok mu hafif? Elin acı, iğne mi yaptı elin? Tamam. Diğerlerini de tedavi edelim o zaman. Hav hav. Yemez onu. İlaç o. Hayır sen de. Aa. Na na na. Evet. Na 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 na. Yermiş gibi yap. Nam nam nam. Tamam. Koyalım şimdi onu. Sen steteskopunu takar mısın? Steteskopunu takar mısın? Ah, nereye geçtik şimdi de? İlacı kaydırıyor kaydırakta. <laughs> Asil Aslan. Aa, çok güzel kayıyor ilaç. Tamam. Şimdi stetoskopu takar mısın? Tak stetoskopu. Tak. Tamam. Gözlüğü de tak. Doktorsun ya sen. Dur. Dur. Takıldı ona. Aa, birbirine girdi hepsi. Aa, ne güzel yakıştı Asil Aslan. Taksaydın gözlüğü. Onu da boynuna asacaksın. Aa, bant buldu. Ne o? Bant. Hot Wheels'li bir bant. Hadi onu o zaman köpeğe yapalım mı? Köpeğe yapıştıralım mı? Evet. Tatlı köpüş neredesin? Hangisiydi hasta olan? O muydu? Hah, yapıştır hadi. Aa, düşürdün yine ya. Ağladı Asil. Şimdi bandımızı yapıştırdık. Elinden çık. Bak dur ben yapayım mı? Bana verir misin? Dur ben şimdi buna yapıştırayım. Evet şimdi kalbini dinliyor Asil Aslan. Sessiz olalım ki iyi duysun. Nasıl atıyor kalbi? İyi mi kalbi, çalışıyor mu? Hı? Neyi varmış? Muayene ettin mi? Krem sür istersen bir.
Evet.
Asil Aslan bir krem sürelim mi? Nerede kremin? Bak burada kremin.
Anne baba.
Kapak, kapağı da. Hah, o da kapağı. Hah, sür hadi hav hava kremini. Kafası acıdı ya, kafasına sürelim, tamam mı? Sür kafasına. İyileşsin.
Anne diş.
Hı.
Hala diş.
Elinde krem mi var?
Anne diş.
Tamam. Tamam, birazcık da kaydırakla sallayalım ama salıncakla sallayalım mı? Bak burada bir tane de salıncağımız var çocuklar. Gördünüz mü? Hangisini, kahverengi mi sallayalım? Bant, bant onda. İyileşti mi yarası?
Ana. Ocu.
Ver bakalım yara bandımızı. Sana yapıştırayım mı? Bak dizinin burası yara olmuştu ya.
Ocu.
Acımaz acımaz. Yapıştıralım. Çok güzel bir yara bandım var Asil Aslan. Ya çıkarma. Çıkardı. Şuruba mı yapıştıracaksın? <laughs> İyileştin mi? Tamam hadi. Ya ben salıncakta sallamak istiyorum. Çok canları sıkılmış. E salla o zaman. Sallamıyorsun ki. Şöyle birazcık kameraya doğru tut da ben de göreyim. Ben göremiyorum. Ters tutma. Hı. Şöyle koy. Düştü. Bak göremiyorum öyle. Şöyle dursun. Heh. Yavaş.
Ay.
Ah, ah evet. Sallan. Sallan. Aa, köpüş. Tamamen düşürdün köpüşü. Bir banyo yaptıralım mı Asil Aslan? Şampuan dökelim de banyo yaptıralım mı? Şampuanı dök. Heh, o ne? Şampuan içilir mi ya? <laughs> Sen de. Hadi dök bakalım buraya. Hadi dök bakalım buraya şampuanı. Heh, tamam. Şimdi suyunu da dökelim. Suyu da dökelim. Fışt, suyu da döktük. Şimdi köpüşü yıkaya hadi. Yıkayalım. Dur ben yıkayayım mı? Dur yıkayalım mı? Ya Asil hayır. Oynamayacak mısın? Tamam oynamayalım o zaman. Kapatıyorum ben hadi. Tamam hadi kapatıyorum ben.
Baba.
Bay bay. Hadi görüşürüz çocuklar. Bizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Tamam mı? Diğer videolarımızı da izleyin, tamam mı güzel çocuklar? Sizi seviyoruz. Hadi çok öptük. Bay bay yap Asil. Görüşürüz çocuklar.